Selamlar, ben Fehmi Uyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 65. dersiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle JavaScript'te performans konusunu işleyeceğiz. Niçin performansa ihtiyacımız var? JavaScript kodlarını hızlandırmamız için. Bakın, döngüler genellikle programlamada kullanılır demişiz. For deyimi de dahil olmak üzere bir döngüdeki her deyim döngünün her yinelemesi için tekrar tekrar yürütülüyor. Döngü tekrar çalışınca for tekrar çalışıyor. Tekrar ta ki koşul sağlanıncaya kadar. Döngü dışına yerleştirilebilen bildirimler veya atamalar döngünün daha hızlı çalışmasını sağlayacaktır. Ne diyor? Diyor ki sen gelip burada bir dizi oluşsun. Bir dizi oluşturalım ve bu diziyi çalıştırmak için bir döngüye ihtiyacımız var. Ekrana yazmak için hemen document. Geliyorum burada i diye değişkenimi tanımlıyorum ve sıfıra atıyorum. I küçük eşittir diyorum. Num nokta length. Bak, şuradaki dizinin uzunluğunu istiyorum. Ne diyecek bana? 1, 2, 3, 4, 5 yazacak buraya. 5'e kadar sürekli koşulum devam edinceye kadar bir tek tek arttır diyorum. I sıfırdan başlayacak. Arttırdı 1. 1 küçük müdür 5'ten? Evet. Sonra 2, 3, 4, 5 küçük müdür 5'ten? Hayır. Döngüyü sonlandıracak. Bakın 24'ten 57'ye kadar yazdırdık. Fakat diyoruz ki bildirimleri şurada bildirimleri burada yapmayın. Daha hızlı, döngünün daha hızlı çalışabilmesi için bildirim ve atamaların dışarıda yapılması daha mantıklı olur diyor. Diyor ki i eşittir 0'ı burada ata. Burada hiç ilk başta başlatma. Şunu atamayı da burada yapma diyor. Döngünün daha hızlı çalışabilmesi için sadece noktalı virgül demen yeterli. Şurada da atamanın burada olmaması için hemen geliyorum. Var len diyorum. Length'in kısaltması. Num nokta length'i burada yazacağım. Bakın. Şurada tek yapacağım şey şuraya len yazmak. Yani diyor ki şuranın içerisinde ne kadar az şey yazarsan döngün o kadar hızlanır. Senin için daha iyi olur diyor. Bakın sonuç yine aynı. Döngümüzün daha hızlı çalışabilmesi için mantığımız ne? Burada atama ve bildirimler yapmıyoruz. Atama ve bildirimleri dışarıda yapıyoruz. Burada kastettiği o. Bu performansı arttıracaktır. HTML DOM'a erişmek diğer JavaScript bildirimlerine kıyasla çok yavaştır. Ne demek istiyor? JavaScript'le bakın şu anda biz ne yaptık? Şurada document get element by id diyerek bu paragrafa, yani bir HTML elementine ulaşmaya çalıştık değil mi?
JavaScript bunu nasıl yapıyor? HTML DOM'la buna ulaşıyor. HTML DOM konusunda, XML konusunda detaylı anlattım. HTML konusunda da anlattım sanırsam. Burada buna ulaşmak diyor sıkıntılı diyor. Yavaşlatır diyor JavaScript kodunu. O halde çözüm ne? Bir DOM öğesine birkaç kez erişmeyi düşünüyorsanız bir kez erişin ve onu yerel bir değişken olarak kullanın. Yani diyor ki ikide bir gelip burada document get element by id falan fistan yapma. Ne yap? Diyor ki bunu bir değişkene at. Tekrar tekrar kullanmak istiyorsan o değişkeni kullan. Bakın result diyorum. Nokta inner HTML 0 diyelim şuraya. Hemen geliyorum. Birinci değeri de yazdırıyorum ama şuraya artı operatörünü ekleterek gideceğim ya. Bakın tekrar kullandım. Eğer bunu yapmasaydım tekrar tekrar document get element by id yapacaktım. Bu da JavaScript'in performansını düşürecekti. Bakın 24 ve 100'ü başarılı bir şekilde eklete eklete tek bir nesneye hepsini alıp yazdırdık. Fakat şurada dikkat etmenizi istediğim şey şu. İkide bir aynı nesneyi kullanacaksanız bunu bir değişkene atayın. O değişken üzerinden sürekli kullanın. Bu da önemli bir hatırlatma olsun size. HTML DOM'daki öğe sayısını küçük tutun. Bu özellikle daha küçük cihazlarda sayfa yükleme süresini her zaman iyileştirir ve oluşturma işlemini hızlandırır. Yani diyor ki burada ikide bir bir nesneye ulaşmaya çalışmayın. Bu ne kadar az olursa sayfanız o kadar hızlı yüklenir diyor. Değerler kaydetmeyi planlamıyorsanız yeni değişkenler oluşturmayın. Yani diyor ki ne diyor? Şunu diyor. Diyor ki siz burada var deyip full name diye bir değişken oluşturdunuz. Full name'e de daha önce oluşturduğunuz ad ve soyad değişkenini eklemiş oldunuz. Bildirimlerimizi yapalım. Diyor ki eğer sen diyor gelip şurada ekrana bir şey basacaksın. Diyelim result.innerHTML diyerek ekrana full name'i basacaksın. Şimdi hemen first name'e bir şeyler verelim. Bakalım nasıl bir şey ekrana yazıyor. Bakın Node.js'yi ekrana yazdırdı. Şimdi diyor ki bak sen bir işlem yapmayacaksın. O halde bu iki first name ve last name, yani ad ve soyadı şu full name dediğimiz, yani tam isim demek. Tam isimde birleştirmene gerek yok diyor. Bu saçmalık diyor. Bu performans kaybına. Boş boşuna ikide bir değişken oluşturma diyor. Diyor ki değişkeni, buradaki değişkeni sil.
Sen gel diyor. Şuradaki first name ve last name'i direkt full name yerine buraya yaz. Zaten sen bir şey kaydedip atama yapmayacaksın. Bir kaydetme işlemi yoksa, ortada bir işlem yapılmayacaksa yeni bir değişken oluşturmana da gerek yok diyor. Burada kastettiği bu. Yani değerler kaydetmeyi planlamıyorsanız yeni değişkenler oluşturmayın diyor. Komut dosyalarınızı sayfanın body kısmının en altına koymak tarayıcının sayfayı önce yüklemesine olanak sağlar. Diyor ki sen diyor burada bakın message.js diye bir JavaScript'imiz varmış. Bakın buralarda fonksiyonlar var. Bu fonksiyonları şimdilik çağırırız birazdan. Bakın message.js. Ben bunu diyor ki script'in en altında çağır diyor. Script'imin hemen alt, yani body'nin hemen en altında çağır diyor. Geliyorum body'nin hemen altında script diyorum. Aç kapı yapıyorum. Script'te eskiden type veriyorduk. Neyse yeniden verelim. Sıkıntı yok. Eski tarayıcılar bunun JavaScript kodlaması olduğunu anlamadıkları için türünü belirtiyorduk. Şu an gerek yok tabii ki buna. Source deyip JavaScript'in içerisinde message.js'yi çekeceğim. Diyor ki sen bu harici dosyaları çekeceksen diyor başka bir klasörden ya da başka bir sunucudan, bunu body'nin en altına yap diyor. Şurada body gövde elementimin en altına yap diyor. Bu daha iyi. Niye diyor? Diyor ki çünkü eğer üstte yaparsan sayfa yüklenmeden önce ilk önce bu dosyaları çağırmaya çalışacak ve siteniz yavaş açılacak diyor. Bak şöyle sitem ilk açıldığında var ya. İlk açıldığında yavaş açılır. Bu yavaş açılmayı nasıl önleriz? Geliriz deriz ki yukarıdan aşağıya derleniyor ki ilk önce sen siteyi yükle, daha sonra JavaScript'i yüklersin. Sıkıntı yok diyor. Acele etme. JavaScript işi sonraya kalsın diyoruz. Gelip yüklüyor. Bakın message.js. Dreamweaver bunu şey yapıyor. Ne yapalım? Welcome fonksiyonunu çağıralım. Bakalım çalışıyor mu? Şurada dosyamızı çağırdıktan sonra bu fonksiyonu çağırabilirim. Evet. Başarılı bir şekilde çalıştı. Yani anlayacağınız şu. Script dosyaları her zaman sitenizin en alt kısmında normal script yani JavaScript'i yazacağınız kodların hemen üstünde olabilir ama body'ye çok yakın olması lazım. Yani HTML kodlarınız, siteniz yukarıda kalmalı. Bunlar hemen hemen en alt kısma yazılmalı. Burada bir JavaScript kodu çalıştıracaksanız body'nin hemen üstünde hemen şurada script dosyanızı yükledikten sonra bir alt kısmına tekrar script açıp JavaScript kodlarınızı yazabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bunun sitenin en altında olması sitenizi daha hızlı açılmasını sağlayacaktır.
Bir komut dosyası indirilirken tarayıcı başka hiçbir indirmeyi başlatmaz. Bu yüzden JavaScript yükleme işlemini geciktirin diyor. Yani diyor ki siteniz geç açılır. Bakın komut dosyasını çağırırken onunla uğraşır, site geç açılır ve bu da kullanıcıyı bayağı rahatsız eder, sitenize giren kişiyi. İlk önce site açılsın, ondan sonra JavaScript yüklenir, sıkıntı yok. Bu yüzden alt kısma yapmamız mantıklı olacaktır. Başka performans için ne demişiz? With anahtar kelimesi kullanmaktan kaçının. Hız üzerinde olumsuz bir etkisi vardır. Geçen ders zaten işledik. Strict modda with anahtar sözcüğüne izin verilmiyor. Geçen ders with deyip bunu işlemiştik use strict'te. With'i kullanmamanız gerekiyor performans için. Aslında önümüzdeki ders yapayım. Başka script dosyasını nasıl yükleyebiliriz? Onu da önümüzdeki ders göstereyim. Hem butona basınca hem de butona basmadan otomatikman kendiliğinden nasıl yüklenir? Onu önümüzdeki ders size göstereyim.